Dünyanın büyük bir silahı uçak gemisi. ABD'de bulunan sadece 9 tane olan bir tane gemi. Milyar dolarlık olan bu gemi ABD'nin %75 silah donanımını denizden sağlamaktadır. Bu uçak gemilerinin üstüne uçak inip kalkmaktadır. Küçük bir tane de kaptan bölümü olsa bile sizi yanıltmasın. O gemi çok büyüktür. 300 veya 200 metre civarlarında olan bu gemi dünyanın en büyük uçak gemisi olarak adlandırılmaktadır. Bu uçak gemileri toplamda üzerine 30 veya 35 tane gemi alabilirler. Bildiğiniz üzere bu gemiler römorkörlerle limana yaklaştırılır. Römorkörler kendi güçleriyle limana yavaşça yaklaştırırlar. Ve bu gemi dünyada sadece 9 tanedir. 8'i Amerika'da olmak üzere bir tanesi de Rusya'da olmak üzere belirlenmektedir. Eğer bu videoyu beğendiyseniz abone olmayı ve videoya like atmayı unutmayınız. Sağlıcakla kalın.